Zehra? Zehra neredesin? Zehra? Neredesin Zehra? Neredesin? Nasıl açtı? Anahtar. Ah Zehra ah. Gittin mi yoksa?
Günaydın, kalkmışsınız.
Günaydın abi. Zehra'yı gördün mü?
Sabah ben gelirken yürüyüşe gidiyordu. Ee, şömineyi yakayım dedim. Ömer uyansın öyle dedi.
Tabii. Ben uyanıp gitmesine engel olurum diye. Tamam abi. Siz şömineyi yakıp kahvaltıyı hazırlayın. Biz geleceğiz.
Tamam Ömer Bey.
Orman gittikçe sıklaşıyor. Ana yol bu tarafta olamaz ki. Her yer birbirine benziyor zaten. Ay, şahane. Bir bu eksikti. Kaderimde ormanda kaybolmak da varmış. Yani resmen bela çeken mıknatıs gibiyim.
Yoksa bunlar o köpekler mi? Allah'ım sen koru. Of! Sen miydin?
Evet benim. Sen kim bekliyordun?
Köpekleri.
E tamam ben gideyim onlar gelsin.
Hiç şaka kaldıracak halim yok.
Bu iki oldu ama.
Evet, iki oldu. Ya böyle sessiz yaklaşılır mı? Ödümü koparıyorsun.
Nasıl gelecektim? Davul ve zurnayla mı? Sen burada ne yaptığını sanıyorsun?
Sence?
İnsan ormanın derinliklerinde ne yapar? Odun mu topluyorsun? Hı? Ha pardon unutmuşum. Akşam konağa gidecektin değil mi?
Evet. Ama nasıl olduysa gecenin bir köründe anahtar olduğu yerden çıkmış ve birinin cebine girmiş.
Bu anı düşündüğüm için olabilir mi acaba? Ne o? Nereye gideceğini bilmiyor musun?
Evet, bilmiyorum ama bulurum. Ne tarafa gitsem? Şu tarafa... Yok. Bu tarafa gitmeyeyim.
Gerçekten söyleyeceğimi mi sanıyorsun?
Tamam, söyleme. Ben de şansım bu taraftan denerim.
Zehra! Zehra!
Ay yapma şunu. Sen numara yapmıyorsun. Ya kırıldıysa?
Hayır sanmıyorum.
E, tamam da ne yapacağız şimdi? Ne yapmamız lazım?
Tamam dur sakin ol.
Olur ama ormandayız farkındaysan. Yok, burada duramayız. Gitmemiz lazım. Hadi tutun bana gidelim. Evde ne yapacağımıza bakarız. Hadi.
Dur. Şu taraftan gideceğiz.
Çok mu ağrıyor?
Yani.
Ben de bir bakayım. Böyle de hiçbir şey belli olmuyor ki. Burası mı acıyor?
Hayır.
Burası?
E, evet. Tam orası.
Tamam, sen kımıldama. Ben buz getirip geliyorum.
Zehra.
Efendim?
Bana bir bardak su getirir misin?
Tamam.
Sağ ol.
Rica ederim. Önce suyunu iç.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Rahat mısın böyle? Uzan istersen.
Aa, yok yok. Rahatım. Gerek yok. Soğukmuş.
Evet ama burkulmanın ilacı da bu. Yani dua edelim de kırık ya da çatlak olmasın.
Zehra.
Efendim?
Teşekkür ederim.
Benim yüzümden başına geldi bu.
Hayır. Yani olacağı varmış. Oldu.
Çok mu canın acıyor peki?
Yok. Yani çok değil.
Ben üzülmeyeyim diye böyle söylüyorsun. Bizim buradan bir şekilde dönmemiz lazım. Hem de hemen. Ama ayağın böyleyken...
Ömer Bey oğlum geçmiş olsun.
Sağ ol Hediye abla.
Abi? Ne oldu?
Yok yok bir şey Ayşe'cim. Sakin ol. Sadece incindi o kadar.
Of abicim ya. Çok geçmiş olsun. Nasıl oldu peki?
Yani toprak kaygandı. Kaydı.
Ay bak görünmez kaza işte. Şimdi nazar diyeceğim. Hepiniz üstüme böyle hoh diye geleceksiniz ama başka açıklaması yok. Nazar bu. Net.
Allah beterinden korusun.
Amin amin.
Ben hallederim.
Ayağının altına yastık koymamı ister misin?
İyi olur aslında.
Ya eczacı dolabında ağrı kesici krem olacaktı. Ben de onu getireyim.
Tamam canım. Nasıl, iyi mi?
Hı hı. Böyle daha iyi.
Peki, e, sırtına bir yastık daha koyayım mı?
Olur.
Rahat mısın? Peki, istediğin başka bir şey var mı?
Yok sağ ol. Zehra.
Efendim, bir şey mi isteyecektin?
Yok hayır. Yani ben teşekkür etmek istedim.
Teşekküre gerek yok.
Ay Zehracığım bunu koydu Ömerciğimin bileği şişmesin. Ömerciğim ne kadar şanslısın ki Zehra gibi bir hemşiren var maşallah.
Biliyorum.
Hah. Bu krem acını daha da çok hafifletir abi.
Ay inşallah pırlantan baksana hiç belli etmiyor ama sapsarı acıdan yüzü.
Öyle değil mi?
O zaman jeli kremi sürdükten sonra koyayım.
Evet.
Nasılsın abicim?
İyiyim Ayşe'cim. Merak etme. Yani bu ilk defa başıma gelmiyor biliyorsun. Daha önce de olmuştu. Birkaç günde geçer.
Öyle mi diyorsun? İnşallah abicim çabucak iyileş de.
Gel bakalım. Gel. Çocukken çöptürmezdin. Çok sinir olurdun.
Ee, artık büyüdüm.
Büyüdün. Evet. Ben çok şanslı bir adamım. Hayatımdaki iki kadın da çok güzel bir kalbe sahip. Eğer bu şansı heba edecek bir aptallık yaparsam beni bağışlar mısınız?
Vallahi bilemeyeceğim abicim. Buna yaptığına bağlı.
Bak sen. Demek şimdi böyle oldu.
Tabii ki bağışlarım. Sonuçta senin bende kredin sonsuz.
Ayşe'cim ben bunu duyduğuma çok sevindim. İnsana sevildiğini hissettiriyor. Bazen öyle hatalarla karşılaşırız ki canımız çok yanar. Özellikle bu hatayı yapan sevdiğimiz kişi ise. Ve bazen öfkemiz sevgimize galip gelir. Affedemeyiz. Ama bunu yaptığımızda aslında özgürleşiriz.
Evet. Bağışlamak zor ama önemli. Dediğin gibi insanı özgürleştiriyor. Ama iş karı koca ilişkisine gelince işin rengi değişiyor. O konuda bir şey söyleyemeyeceğim. Yani ayağın denk alsın iyi olur abi. Değil mi Zehracığım? Neyse. Ben sizi baş başa bırakayım. Yorgunsunuz zaten, dinlenirsiniz.
Sağ ol Ayşe'cim.
Hah, bu arada abi, ya çalışma masamdaki bilgisayarını kullanabilir miyim?
Olur. Olur Ayşe'cim. Ama bilgisayar şirkette.
Öyle mi?
Senin bilgisayarın?
Ya benim C D oynatıcısı bozuldu da.
Anladım. E istersen söyleyeyim getirsinler.
Gerek yok, ben bir şekilde hallederim.
Tamam Ayşe'cim. Ne yapacaksın bilgisayarı?
Önemli değil. Sen iyileş de anlatırım. Hadi ben kaçtım.
Görüşürüz. Ayşe çok endişelendi senin için. İyi ki durumu hafifleterek anlattın. Yoksa çok üzülürdü.
Evet. Çok hassas.
Dur, dur ben hallederim. Nasıl? İyi mi böyle?
Oldu. Sağ ol.
Geçen sefer aynı şey olduğunda birkaç günde iyileştiğini söyledin. Öyle mi oldu gerçekten? Yoksa Ayşe'yi rahatlatmak için mi öyle dedin?
Ee, yani Ayşe üzülmesin diye söyledim. Normalde bir haftayı falan bulur.
Anladım. O zaman bu durumu sen iyileştiğinde konuşuruz. Ben ayağın için merhem hazırlayacaktım.
Tamam. Bir hafta hiç yoktan iyidir. Her şeyi yoluna koymak için.
Acıtmıyorum değil mi?
Neyi?
Bileğini?
Aa, yok. Yani hiçbir şey hissetmedim. Elin o kadar hafif ki. Ben dalmışım. O yüzden ilk anda ne söylediğini duyamadım.
Ne düşünüyordun?
Seni. Yani seni, bizi, herkesi.
Ömerciğim, geçmiş olsun oğlum.
Teşekkürler.
Çok üzüldüm. Duyar duymaz geldim. Nasılsın yavrum?
İyiyim.
Çok ağrın var mı?
Yok, iyiyim. Ufak bir burkma.
Ama yalnız böyle koca karı ilaçlarıyla geçiştirmeyeceksin herhalde. Yani münasip olan bir doktorun görmesi.
Daha önce de başıma böyle şeyler geldiğinde yine Zehra'nın hazırladığı merhemlerle iyi oldum.
Bu arada ben doktor çağırdım.
Ha, şimdi oldu. Tebrik ederim. Doğru olanı yapmışsın. Peki nasıl oldu bu kaza?
Ufak bir dikkatsizlik diyelim.
Allah beterinden saklasın.
Amin.
Evet. Yumuşak doku zedelenmesi. Bu gece biraz ağrı ve şişme olacak. Yalnız doku daha fazla hasar görmesin diye bir bandaj yapmak gerekecek.
Filme gerek var mı peki?
Yok.
Şey Zehra, bana bir bardak su getirir misin?
Tabii.
Size söylediklerimi unutmayın, olur mu?
Olur doktor bey. Merak etmeyin. Teşekkürler canım.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ben sizi geçireyim.
Hayır. Yani Can kapıda. Doktor beyi o götürecek arabayla. Hani şey, ben şey isteyecektim.
Tamam.
Tekrar geçmiş olsun.
Suyunu içmeyecek misin?
Su mu? Ha, içeceğim tabii.
Ne dedi doktor?
Yani iyileşebilmem için böyle bu şekilde yatmam gerekiyormuş.
Öyle mi? Yani aslında doğru. Ayağına fazla yüklenmemen lazım. O zaman kalkmak istediğinde benden yardım istersin.
Tamam. Yani zaten bir tek sen varsın. Yani yardım isteyeceğim.
Neyse, çay, kahve bir şey ister misin?
Yok sağ ol. Sen de çok yoruldun. Otursana.
Müsait misiniz?
Geçmiş olsun ya. Ne oldu böyle?
Yani ufak bir şey. Ayağımı burktum.
Hı.
Ben salondayım.
İşler yoluna gitmedi galiba.
Hiç umduğum gibi olmadı. Üstüne bir de
Ya demek ki bayağı kötü incitmişsin Ömer. Baksana doktor yatış vermiş.
aslında vermedi.
Nasıl?
Vermedi işte.
Ha sen Zehra kalsın diye... Ya aşk insanı neler yaptırıyor bakar mısın?